Bu zeytinyağlının tarifini Ekmeksiz Yemek'te gördüm. Büyükadalı Ani teyzenin tarifiymiş. Bana çok ilgi çekici geldi. Hemen denemek istedim. Barbunyamı dün ayıkladığım için limonlu suya koydum. Buzdolabında bir gün beklettim. Soğanı küp küp doğramıyoruz, rendeliyoruz. Domatesi de aynı şekilde. Bu yemeğin püf noktası barbunyaları zeytinyağında kokusu çıkana kadar kavurmakmış. Ardından rendelenmiş soğan, kuş üzümü ve domatesi ekleyip kavuruyoruz. Barbunya pilaki de havuç ve sarımsak aşığı biri olarak ilk defa bu tarifi yapacağım için keskin aromaları biraz azalttım. Bir fincan kuş üzümü yerine yarım fincan kuş üzümü, 2 çubuk tarçın yerine 1 adet çubuk tarçın kullandım. Mutfağım o kadar güzel koktu ki. Yemeğim pişti. Oda ısısına geldikten sonra buzdolabına, ertesi gün servis.